Ne söyleyeyim?
Ne bileyim. Sevdalını gerinde bırakıp arabama bindin. Buradan başlayabilirsin mesela.
Onun geçmişte yediği haltlardan mahkemede kullanacağım neler var?
Oo. Sert oynuyorsun ha? Defterlere mi kızdın?
Yok canım. Onunla bir alakası yok. Velayeti geçici olarak aldı ya, o yüzden.
Buluruz bir şeyler. Adamda halt çok.
Ama eğer böyle yaparsam sizin düşmanlığınızı körüklemiş olmuyor muyum?
Bana uyar. Madem hasım olduk hakkını verelim. İlk kılıcı da ben çekmiş olayım. Ama bir şartım var.
Gediz bak bana yine gitme kal, öyle yardım edeyim diyeceksen kalmayacağım.
O zaman ben de yardım edemeyeceğim. Tüh. Sancar'a ilk darbeyi bu şekilde vurmak çok hoş olacaktı. Madem kalamayacaksın, kozlarımızı paylaşacak başka bir şey bulurum ben. Ne oluyor lan? Arabada kal. Kapıyı da kilitle. Kan adamlar olur.
Gediz onlar Sadıcı'nın adamları.
Kimsiniz lan siz? He? Hakkını...
Onlar bizden Gediz Bey.
Ne? Niye buradalar?
Buraya artık girmek yasak da.
Yapma ya. Kim yasaklamış?
Özel mülk Gediz Bey. Burası artık Sancar Efe'ye ait. Dün satın aldı. Ve sizin girmenizi yasaklıyor.
Hasımlık varan bir Gediz ağa. Kadınından uzak durmazsan mekanına uzaktan bakar durursun.
Tüm mekanlar senin olsun Sancar Efe. Bana yanımdaki yeter.
Hadi lan. Başa kapıya. Babam. Gel. Gel bakalım. Gel.
Ya Gediz sen nasıl böyle bir cümle kurarsın ona? Ne demek yanımdaki bana yeter? Ya Gediz sen neden ateşe körükle gidiyorsun? Ağlıyorsun. Burası da senin en zayıf karnındı değil mi? Bak. Hadi gel biraz dolaşalım, biraz hava alalım.
Yine kendi derdini unutup başkalarının derdine mi düşeceksin?
Ne yapayım Gediz? Benim de olayım bu işte. Aa, ama olmaz ki Nare. Önce kendini düşüneceksin. Aa, neden Gediz? Yoksa ben narsist miyim? Benden önemlisi yok mu? Ya ne alakası var Nare? Önce kendini düşüneceksin, kendini seveceksin. Canını sıkan şeylerden uzak duracaksın. Affedersin de Gediz. Ben böyle kendimin yüzüne tüküreyim. Bin hadi.
Hep bu iyi niyetinden kaybediyorsun biliyorsun değil mi? Bir gün o iyi niyeti de kaybedeceksin. Tıpkı benim kaybettiğim gibi.